Fıkıh ilmi günümüz ilahiyatlarında İslam hukuku adıyla okutulur ve e, İslam hukuku değişik bölümleriyle e, müfredat içerisinde değerlendirilir. Bediüzzaman e, İslam hukukunun, şeriatın gerekliliğini şöyle bir ifadeyle anlatıyor. Diyor ki, karıncayı emirsiz, arıları yasupsuz bırakmayan kudret-i ezeliye elbette, beşeri de bırakmaz, şeriatsız, nebisiz, sırrı nizam-ı alem böyle ister elbette. Çok güzel mantıki bir kurgulama var burada. Allah karıncaları kendi haline bırakmamış, içlerinden bir emir seçmiş. Arıları kendi haline bırakmamış, arı beyi veya kraliçesi, burada Yasup diye geçiyor. Bu şekilde onları yönlendiren birisi içlerinde var. Elbette Allahu Teala en mükerrem varlık olarak yarattığı insanı kendi haline bırakmayacaktır. Hatta bu noktadan bazıları vahyi Allah'ın insanlık tarihine bir müdahalesi olarak değerlendirir. Yani Allah insanların hayatına vahiy ile müdahil oluyor, onları yönlendiriyor. Sırrı nizam-ı alem böyle ister elbette. Yani e, alemin merkezinde insan var. Bu insan e, başıboş bırakılsın, kendi haline bırakılsın elbette düşünülemez. İşte Allah peygamberler göndermiş ve kitaplar indirmiş. Bu aynı zamanda deizme de bir cevap niteliğinde. Deistler Allah'ı kabul ediyor ama Allah bize karışmaz. Allah e, bize peygamber göndermez. Niye göndersin ki? Aklımız bize yeter diyorlar. E, halbuki aklımız bize yetmiyor. Aklın da elbette yeri var. Akıl da elbette insanı e, bayağı yönlendirir. Doğru. Ama tümüyle de yönlendiremez. Yani haram helal gibi konularda akıl e, çok da ileri gidemiyor. Diyelim süt kardeşli evlilik İslamiyet'te haramdır ama akılla bizlerin buna ulaşması çok çok zor görülüyor. Öte yandan akıl içkiyi keyif verici bir madde olarak da değerlendirebilir ama din doğrudan doğruya buna haram diyor. Demek ki İslam hukuku gerekiyor. Peygamberin gönderilmesi, elinde bir kitap olması ve e, uyguladığı bir şeriat olması gerekiyor. İslam hukuku özgün bir hukuk sistemidir. Bediüzzaman eski eserlerinden birisinde bunu şöyle nazara veriyor. Lemaat isimli eserinde. Şeriat-ı garrada olan nur-u ilahi hassa-i mümtazıdır. İstina, istiklaliyet. Şeriat-ı garra parlak şeriat demek. Allah'ın dini, Allah'ın kanunu. Onda olan nur-u ilahinin mümtaz hassası şudur. İstina, istiklaliyet. İstina yani İslam hukuku başka sistemlerden müstanidir.
Onlara ihtiyacı yoktur. İkincisi de istiklaliyet, müstakildir, özgündür. Kendine has değerleri vardır. Yani söz gelimi günümüzde beşeri sistemlerde demokrasi ileri bir adım gibi görülüyor. İnsanlar kendi idarecilerini seçebiliyorlar. Ve on dört asır evvelinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi yerine bir vekil bırakmamış. Ümmete bırakmış bu işi ve sahabeler kendi aralarında toplanıp Hazreti Ebubekir'i seçmişler. Daha sonra Hazreti Ömer'i, daha sonra Hazreti Osman'ı, daha sonra Hazreti Ali'yi seçimle. Ama Muaviye zamanında bu bir saltanata dönüştürülmüş. Babadan oğula geçen bir saltanat gibi sistemde bir kayma yaşanmış. Yani seçim sistemi İslam'da var. Öte yandan diyelim ki günümüz Batı devletlerinde böyle işsiz olanlara sosyaldan destek çıkılması güzel bir şey. E, İslamiyet'te e, bu anlamda e, zekattır, sadakadır. Öte yandan devletin fonlarında e, bu noktada bir birikimin olması, ihtiyacı olanlara dağıtılması gibi bunlar ilk devirlerden itibaren zaten var. Yani günümüzde e, güzel diyebileceğimiz devletlerde ne gibi uygulamalar varsa e, bunlara doğrudan Peygamberimizin uygulamasında veya o ilk dört halifenin döneminde veya tarih seyir içinde diğer Müslüman idarecilerde benzerlerini görmek ve göstermek mümkündür. Bediüzzaman hukuk devleti manasına bayağı bir vurgu yapıyor. Mesela gayet veciz bir şekilde bir ifadesi var. Diyor ki kuvvet kanunda olmalı, yoksa istibdat tevzi olunmuş olur. Yani kuvvet şahısta olmamalı ve şahsın istekleri kanunun yerini almamalı. Bir muhtardan tutun ta en üst düzeyde Cumhurbaşkanına kadar bütün idari mekanizmalarda kanun kimin ne yapacağını belirlemeli, yetkileri belirlemeli ve bunun sınırlarını belirlemeli. Ona göre uygulama olmalı. Yoksa köyün ağası sistemiyle sistemler çalışır. Köyün ağası bazı Türk filmlerinde de yansıtıldığı şekliyle ben böyle istiyorum der ve öyle olur. Bir başka ağa gelir, başka türlü ben böyle istiyorum der. O zaman da başka şeyler olur. Ağalık sistemi olmamalı. Derebeylik sistemi olmamalı. Kanunlarla, yönetmeliklerle kimin yetkisinin ne olduğu, ne yapması gerektiği belirlenmeli. Ona göre uygulamalar yapılmalı.
Eğer e, kuvvet kanunda olmazsa e, o zaman şahısların inisiyatifine iş kalır ve şahısların bir kısmı da en azından müstebittir, Firavun gibi. Ben böyle istiyorum, benim sözüm esastır gibi görüşlerle kendi dediklerini yaptırırlar. Hatta bu dini cemaatlerde bile kendini gösterebilir. Dini cemaatlerde daha böyle üst düzeyde olan, idareci konumda olan birisi kendi keyfi arzularını doğrudan yapılması gereken bir emir gibi gösterebilir. Ben böyle istiyorum ve şahısların orada görüşlerinin bir kıymeti kalmaz. Meşveretle iş yapılmaz. Halbuki dinin bizden istediği meşveretle de işleri yürütebilmektir. Yine Bediüzzaman'ın bu konuda değerlendirebileceğimiz başka bir ifadesi şu. Ben hukukumu kanun dairesinde istiyorum. Bunu mahkemelerde söylüyor. Yani bir lütuf olarak beni affedin böyle demiyor. Kanunlara göre bana ceza veremezsiniz. Din ve vicdan hürriyeti var. Ben dini anlatıyorum. Dolayısıyla bana verilen sahada gidiyorum. Siz buna ceza veremezsiniz diye bunu nazara veriyor. Ben hukukumu kanun dairesinde istiyorum. Hukukun üstünlüğü milletvekillerinin yemininde bile yer alan bir husustur. Üstünlerin hukuku mu yoksa hukukun üstünlüğü mü? Bu yönde ifadeler de kullanılır. Esas olan elbette hukukun üstünlüğüdür. Yoksa üst düzey görülen bazı kimselerin kendi keyfi idareleri değildir. İşte hukukun üstünlüğüyle alakalı Bediüzzaman وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى ayetini açıklama sadedinde, yani hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Suçun şahsiliği, herkes kendi yaptığından sorumlu, her koyun kendi bacağından asılır. Bu manayı ifade babında diyor ki, Bediüzzaman hukukun üstünlüğünü açıklama sadedinde şu ayeti önce nazara verir. Men gatele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekeennema gatelen nase cemia. Yani kim masum yere bir kimseyi öldürmüş olsa sanki bütün insanları öldürmüş gibidir. Bunun açıklamasında şöyle diyor. Bir masumun hakkı bütün halk için dahi iptal edilmez. Bir fert dahi umumun selameti için feda edilmez. Cenab-ı Hakk'ın nazarı merhametinde hak haktır, küçüğüne, küçüğüne büyüğüne bakılmaz. Küçük büyük için iptal edilmez. Bir cemaatin selameti için bir ferdin rızası bulunmadan hayatı ve hakkı feda edilmez. Bunlar gerçekten çok kıymetli açıklamalar. Söz gelimi bir gemide diyelim yüzde doksan dokuz cani insanlar var. İçlerinde bir tane de masum rehine tuttukları birisi var. Peki o gemiyi havaya uçurabilir miyiz canilerle beraber? Halbuki içlerinde bir masum da var.
İşte o masumu oradan kurtarmadan böyle bir şey yapamayız. Ama fert kendisi razı olmuşsa bir şekilde haber gönderip benim hayatımı nazara almayın, bu pislikleri temizleyin demiş olsa o şehadettir. O işin ayrı bir ciheti. Ama rızası olmadan bir masumun hakkı bütün halk için dahi iptal edilmez. Bir de hukukullah ve hukuku ibad, Allah'ın hukuku ve kulların hukuku risalelerde geçen kavramlardan. Bediüzzaman Büyük Millet Meclisi'nin ilk açıldığı yıllar Ankara'ya davet edilmiş ve orada bir beyanname neşretmiş. Oradaki ifadelerinden birisi, kullandığı ifadelerden birisi şu. Bahusus bu güruhu mücahidin ve bu yüksek meclisin efali taklit edilir. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi ve orada bulunan milletvekilleri var. Bu mücahitler güruhunun ve bu yüksek meclisin fiilleri taklit edilir. Kusurlarını millet ya taklit veya tenkit edecek, ikisi de zarardır. Demek onlar da hukukullah, hukuku ibadı da tazammun ediyor. Yani Allah'ın bizim üzerimizde hakları var. Ama bizi temsil durumunda olan kimselerde hukuku ibad da var. Kulların hakkı da var. Ne gibi? Ee, kişi söz gelimi milletvekili olduğunda bir temsil gücü var. Temsil gücü olan bu kimse rastgele hareket edemez. Zararı sadece benim şahsıma diyemez. Çünkü onu model alan, onun gibi olmaya çalışanlar var. Onlara da zarar vermiş olur. Benzeri bir durum dini temsil durumunda görülen kimselerde söz konusudur. Mesela hoca kimliğiyle bilinen birisi diğer insanlara göre hal ve hareketlerine daha dikkat etmesi gerekir. Neden? E çünkü artık sırf şahsı orada söz konusu değil. Temsil ettiği bir misyon var ve eğer temsil ettiği misyona ters hareket edecek olursa nice insanları hayal kırıklığına uğratacak veya nice insan onu taklit edecekse onları kötü yola sevk etmiş olacak. Bu noktada Kur'an-ı Kerim'den belki şunu hatırlayabiliriz. Allahu Teala peygamberimizin hanımlarına yönelik şöyle diyor. Yani sa'en nebi lestunne ke ahadin minen nisa. Yani ey peygamber hanımları, siz herhangi bir kadın gibi değilsiniz. İyilik yaptıklarında kat kat mükafatını alacaklar ama kötü bir şey yaparlarsa da azap onlara iki kat olarak verilecek. Benzeri bir durum milletvekili gibi milletin temsilcisi olan kimselerde veya din adamları gibi dini temsil makamında görülen kimselerde söz konusudur. Demek ki insan hukukullah'a da riayet edecek, diğer insanların kendi üzerinde hakları olabileceğini de göz ardı etmeyecek.